Bu videomuzda sizinle Excel'in temellerini işleyeceğiz arkadaşlar. Excel nedir? Excel, Microsoft'un üretmiş olduğu bir elektronik tablolama ve hesaplama programıdır. Arkadaşlar, Excel'de sayfa kavramını artık bir kenara bırakacağız. Artık bizim hücrelerimiz var. Nedir bu hücreler? Şu görmüş olduğunuz kutucuklar var ya, bu kutucukların her birinin ismi artık hücre. Hücrelerin kendine özel bir ismi var. Bu isimleri nasıl alırlar? Ait olduğu sütunun ismine bakılır. Bakın burası F sütunu ve ait olduğu satırın ismine bakılır. 8. satır. Yani şu hücrenin ismi F sütununun 8. satırında olduğu için F8 ismiyle anılır. Veya başka bir hücreye bakarsak şu hücrenin ismi C sütununun 4. satırında olduğu için C4 olarak anılır. Bakın o da burada zaten yazıyor. C4 kutusu diye. Şimdi arkadaşlar ikinci bir konuya gelirsek faremizin 3 tane farklı şekli var. Bakın birisi içi boş beyaz bir artı. Bu artı ne işe yarar? Ben buna obur artı diyorum. Yani gördüğü her şeyi içine alır. Kısacası seçim işlemi yapmak için kullanırız biz bu artıyı. Hücreye gelip tıkladığınız zaman bu artı şekliyle o hücreyi seçmiş olursunuz. İkinci artımız var. Bakın şu sağ alt köşesindeki siyah noktaya geldiğim zaman faremin şekli siyah bir artıya dönüşüyor. Bu siyah artının görevi kopyalama işlemi yapar. Hücrenin içinde ne varsa onu kopyalar. Mesela ben buraya Ali yazıyorum. Enter'a bastım. Artık şu sağ alt köşesine gelip faremle basılı tutup aşağı doğru çektiğimde bakın bütün hücrelere Ali yazdı. Veya CTRL Z ile geri aldım bunu. Basılı tutup sağa doğru çekiyorum. Bakın yine gördüğü bütün hücrelere Ali yazdı. Birinci yazdığım hücrede ne varsa onu bütün hücrelere kopyaladı. Şurada bakın bir tane kutucuk çıktı. Bu kutucuğa tıkladığım zaman ne yapmak istediğimi soruyor. Hücreleri kopyalamak mı istiyorsun diyor. Yoksa sadece hücredeki yaptığım biçimlendirmeyi mi doldurmak istiyorsun diyor. Yoksa sadece içindeki metni mi almak istiyorsun diyor. Buradan istediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz. Onu da bir örnekle anlatacak olursam. Buraya ben Ali yazdım. Boş bir yere tıkladım. Sonra tekrar hücremi seçtim. Kalın yaptım bunu. İtalik yaptım. Mesela yazının boyutunu da değiştirelim. Hatta rengini de değiştirelim. Mavi bir renk olsun. Yan tarafındaki hücremi seçtim. Buraya da Ahmet yazdım. Şimdi arkadaşlar Ali'yi seçtim. Sağ alt köşesine geldim, tıkladım. Sağa doğru çekiyorum. Bakın hepsine de Ali yazdı. Fakat şu kutucuğa tıklarsanız isterseniz yalnızca biçimlendirmeyi doldur diyebilirsiniz. Yani az önceki yazdığımız Ahmet'i yaptığımız biçimlendirmeye göre doldurur. Veya bunu kulağından tutup çekme diyorum ben buna. Kulağından tutup çekerseniz Yine buraya tıklarsanız biçimlendirmeden doldur dediğiniz zaman sadece içindeki metni alır ve o metni biçimlendirmeden doldurmaya başlar. Hücrenin içine yazdığınız ifade metinsel bir ifade ise böyle. Fakat Excel'in bildiği tarzda bir şey olursa bu. Yani sayı olursa, örnek veriyorum 1 yazdım, Enter'a bastım. İsterseniz sağa doğru, isterseniz yukarı doğru, isterseniz sola, isterseniz de aşağı doğru bunu çekebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı doğru çekiyorum. Bakın hepsine de 1 yazdı. Alttaki kutucuğa tıkladığımda burada doldurma serisi geldi. Eğer ben buna tıklarsam bu sayıları gördüğünüz gibi sıralı şekilde yazacaktır. Aynı sayıyı sağa doğru çektiğimde yine aynı işlem yapılacak. Buradan doldurma serisini seçtiğim zaman otomatik olarak 1, 2, 3, 4, 5 diye sıralı şekilde yazacaktır. Peki sola doğru çekersek ne olur? Mesela şuraya 8 yazdım. 8'i kulağından tuttum. Sola doğru çekiyorum. Yine kutucuk çıktı. Kutucuğa tıkladım. Doldurma serisi dedim. Bu sefer geriye doğru saydı. Aynısını yukarıya doğru yaptığımızda da yukarıya doğru da sayılarımızı küçültecektir bu. Başka bildiği fonksiyon ne var bunun? Arkadaşlar haftanın günleri var ya, haftanın günlerinde de aynı işlemi yapıyor. Hepsini seçtim, sildim. Buraya ben pazartesi yazıyorum. Kulağından tutup çektiğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi günleri sıralı şekilde yazıyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar şeklinde haftanın günlerini yazıyor. Alt tarafında kutucuk çıktı. İsterseniz kutucuğa tıklayıp hücreleri kopyala diyerek tamamına pazartesi yazdırabiliyorsunuz. Veya isterseniz bu kutucuğa tıklayıp iş günlerini doldur dediğiniz zaman sadece pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cumayı alır. Yani cumartesi ve pazar iş günleri olmadığı için onları devre dışı bırakabilirsiniz. Başka neyde çalışır? Arkadaşlar yılın ayları var ya, onları da bildiği için onlarda da bu işlem kullanılabiliyor. Ocak yazdım. Sonra bunu kulağından tuttum, çektim. Gördüğünüz gibi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs şeklinde hepsini sıralı şekilde yazabiliyor. Başka bir de tarihlerimiz var. Mesela bugün ayın kaçı? 22.08.2021. Ben bunu yazdım. Eğer ben bunu kulağından tutup çekersem bunu da gördüğünüz gibi sıralı şekilde yapacaktır. Hepsine aynı tarihi yazmak istersek ne yapacağız? Yine kutucuğa tıklayıp hücreleri kopyala dediğimiz zaman hepsine gördüğünüz gibi aynı tarihi yazdı. Peki şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Mesela sayıları 1, 4, 7 yani üçer üçer artacak şekilde yapmak istiyorsak ne yaparız? Ben buraya 1 yazdım. Bir altına 4 yazdım. Şimdi arkadaşlar bu ikisini seçtim. İkisini birlikte seçtikten sonra kopyaladığım zaman gördüğünüz gibi artık sayıları birer birer değil üçer üçer arttırır. Veya tam tersini düşünün. 100 yazdım. Sonra 95 yazdım. Sonra bu ikisini birlikte seçtim. 100'den geriye doğru beşer beşer saydırabilirim.
Veya Ocak yazdım. Sonra 3 ay sonrasını aldım. Şubat, Mart, Nisan yazdım. Bu ikisini seçtim. Şimdi arkadaşlar bakın 3'er ay atlayarak yazmaya devam edecek. Aynısını günlerde de kullanabiliriz. Mesela pazartesi yazdım. Çarşamba yazdım. Birer gün atlayarak yazmasını istiyorum. İkisini birlikte seçtim. Şimdi kulağından tuttum, çektim. Bakın gördüğünüz gibi pazartesi, çarşamba, cuma, pazar. İkişer gün atlayarak yazdı. Eğer ben şuradan yine iş günlerini doldur dersem pazartesi, çarşamba, cuma, bu sefer pazartesi atladı. Salı, perşembe, sonra pazartesi, çarşamba, cuma şeklinde yazmaya devam etti. İlla pazartesiden ya da ocaktan başlamak zorunda mıyız? Veya 3'ten 5'ten başlamak zorunda mıyız? Hayır, canımız nereden isterse oradan başlayabiliriz. Mesela ben dedim ki Temmuz. Eğer ben buraya Temmuz yazarsam Temmuz'dan sonraki ayları sıralamaya devam edecektir. Veya ben buraya Cuma yazarsam Cuma'dan sonraki günleri yazmaya devam edecektir. Faremizin üçüncü bir artı şekli var. O da arkadaşlar şuradaki herhangi bir kenarına geldiğinizde gördüğünüz dört yönlü ok işareti. Bu dört yönlü ok işareti Microsoft'un bütün programlarında aynı işlevi yapar. Taşıma işlemi. Şimdi bu dört yönlü ok işareti iken fareme basılı tutup istediğim yere götürdüğümde o hücreyi alacak, oraya taşıyacak. Bütün biçimlendirmesiyle birlikte taşır arkadaşlar bu. Siz yani kenarlık verdiğiniz zaman kenarlıklarıyla birlikte bunu taşıma işlemi yapacaktır. Biz bir tablo hazırladık. Şu gördüğünüz çizgiler var ya arkadaşlar. Şuradaki çizgiler. Bunlar hayali çizgiler. Hatta ben size bunu şöyle göstereyim. Yazdırmak istediğim zaman gördüğünüz gibi oradaki çizgilerin hiçbiri de şu an görünmüyor. Peki biz bunu görünür kılmak için ne yaparız? Tablomuzu faremiz beyaz artıyken arkadaşlar seçeriz. Sonra şuradan bakın şuradaki çerçeve işaretinden tüm kenarlıklar diyerek bütün kenarlıklarımızı ekleyebiliriz. Artık bu çizgiler belirgin oldu. Şunlar dikkatinizi çekmiştir arkadaşlar. Perşembeler bakın burada sığmamış. Daha doğrusu buradaki çizgiler görünmüyor. Bunun anlamı şu. Bu yazdığınız yazı hücreye sığmadı. Hatta ben size şöyle bir şey daha göstereyim. Şu hücremi birazcık daraltıyorum. Bakın hepsi de kare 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 oldu. Bir hücrenin içinde karenin yazılı olmasının anlamı şudur. Hücrenin içindeki ifade hücreye sığmıyor. Peki bunu ne yaparız? İsterseniz harflerin tam ortasındaki çizgiye geldiğinizde bakın farenin şekli çift yönlü ok işareti oluyor. Böyleyken tutup sağa doğru çektiğinizde mevcut hücreyi genişletirsiniz. Sola doğru çektiğinizde ise mevcut hücreyi daraltırsınız. İsterseniz buraya gelip tam çizgiye çift tıklarsanız otomatik olarak siz sütununuzun ya da satırınızın genişliğini ayarlayabilirsiniz.
Hemen şu C ile D arasına geldim. Çift tıkladım. Bakın perşembeler sığdı, artık çizgilerim daha belirgin oldu. Aynısı burada da var. Burada da çift tıklıyorum. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Ben hücrelerimi kafama göre ayarlamak istiyorum. İşte dediğim gibi o zaman da sağa doğru çekerseniz hücreyi genişletmiş olursunuz. Sola doğru çekerseniz hücreyi daraltmış olursunuz. Hepsinin aynı büyüklükte olmasını istiyorsanız da arkadaşlar herhangi birinden ölçü alırsınız. Mesela gözüme çarpan burada en geniş hücrem F sütununda bulunuyor. O zaman F sütununa sağ tıklarım. Sütun genişliği derim. Buradan arkadaşlar sütun genişliğini alırım. 9,43'müş. Tamam dedim. Sonra bunların hepsini birlikte bakın harflerden seçerseniz sütunların komple seçmiş olursunuz. Buradan hepsini seçtim. Sağ tıkladım. Sütun genişliği dedim. 9,49 yazarsam artık bütün hücrelerimin genişliğini aynı büyüklüğe ayarlayacaktır. Hücrelerinizi renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Hücrelerinizi renklendirmek için renklendirmek istediğiniz hücreleri seçersiniz. Sonra şuradaki gördüğünüz kovayla hücrelerinize renk verebilirsiniz. Şöyle bir renk verelim mesela. Alttaki satırımı seçiyorum. Buraya da bir renk vermek istiyorum. Mesela buranın rengi de ne olsun? Şöyle bir mavi olsun. Ben bütün satırlarımda bir bu renkten, bir bu renkten, bir bu renkten, bir bu renkten olmasını istiyorum. O zaman ben bu renklendirdiğim bütün hücreleri seçerim. Sonra sağ alt köşesine gelirim. Aşağı doğru çekerim. Böyle olduğu zaman korkmayın arkadaşlar. Böyle olması demek sizin hücrelerinizin kopyalandığı anlamına gelir. Biz hücreleri kopyalamak istemiyoruz. Sadece biçimlendirmesini kopyalamak istiyoruz. O zaman şuradaki kutucuğa tıklıyorum ve buradan yalnızca biçimlendirmeyi doldur diyorum. Bakın bunu dediğim zaman otomatik olarak sadece renkleri aldı. Başka hiçbir şeyini almadı. Bir başka konuya gelirsek arkadaşlar, şurada bizim hizalamalarımız var. Bu hizalamalarla da hücrelerin içine yazdığımız yazıları hücrenin sağına, soluna ya da ortasına hizalı olacak şekilde hizalayabiliriz. Mesela ben Ali'yi seçtim. Bunu şuna tıklarsam hücrenin soluna alır. Buna tıklarsam hücrenin sağına alır. Buna tıklarsam da hücrenin ortasına alır. Şu da arkadaşlar dikey ortalamayı gösteriyor. Şuna tıklarsam hücrenin üstüne alır. Şuna tıklarsam ortalar. Şuna tıklarsam altına alır. Şurayı birazcık genişleteyim. Şu 4 sayısını seçeyim. Burada daha net göreceksiniz. Şuna tıkladım. Bakın hücrenin en üstüne aldı. Şuna tıkladım. Hücrenin ortasına aldı. Şuna tıklarsam hücrenin en altına aldı. Şimdi arkadaşlar şuna tıkladığım zaman da soluna alıyordu. Şuna tıklarsam ortasına alıyordu. Şuna tıklarsam da sağına alıyordu. Ben tam ortada olmasını istiyorsam hem dikey olarak ortada hem de yatay olarak ortada seçerim. Gördüğünüz gibi hücremin tam ortasına denk geldi. Bazen arkadaşlar tabloyu hazırladıktan sonra bir başlığınızın olmasını istersiniz. Bu başlık da tablonun tam ortasında ve üstünde olsun istersiniz. Mesela tablomuz burada oluşturuldu şeklinde bir başlığımız olsun. Şimdi arkadaşlar ben tablomun üstündeki bütün hücrelerimi seçtim. Şurada bakın birleştir ve ortala var. Eğer ben buna tıklarsam yazdığım başlığı tablomun tam üstünde ve ortasında olacak şekilde otomatik kendisi hizalar. İsterseniz şuradan yazınızı büyütebilirsiniz. Yazı tipini değiştirebilirsiniz. Cambria olsun mesela. Kalınlığını yapabilirsiniz. İsterseniz buna renk de verebilirsiniz. Hatta hücrenizin arka planını da renklendirebilirsiniz. Mesela şöyle sarı bir rengimiz olsun. Excel'de temel olarak kullanacağımız işlemler bu şekilde arkadaşlar. Hücre kavramını, farenin şekillerini, tablo biçimlendirmeyi öğrendikten sonra formüllere artık geçebiliriz.